Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Bu tangoyu çok merak eden arkadaşlar var. Onu illaki çek video yap at demiş arkadaşlar. Kısa bir video yapacağım yani onu göstermek için. İşte arkadaşlar büyüyor. Gayet sağlığı yerinde. Buradaki hayvanlarımıza da biraz rahatsızlık gelmişti. Bütün hayvanlarımızı arkadaşlar antibiyotik ilacı, daha önceki videoda gösterdiğim antibiyotik ilacı verdim. Hayvanlarımız kendine gelmeye başladı. Şu yavrumuz bayağı bir keyifsizdi. Bu da artık toparlıyor. Bak hafif yine kaşıntısı var. Sihirler geçmeye başlamış. Ama tangoda bir şey yok. Bu tangoyu ben de merak ediyorum. Bir büyüsün hep beraber. Arada bir kısa videoda olsa yapacağım. Onun videolarını, antrenmanlarını hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz bakalım nasıl çıkacak. Burada 4-5 tane horoz yavrumuz var. Bunlar iki kardeş burada. İçeriye bakalım. Burada evet görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar <laughs> iki tane çıkmışlardı. Biri mefta olmuş. Evet, ilacı burada da gösterebilirim arkadaşlar. Aha. Daha önceden şey yapmıştım. Bu tek olan. Bunun yanına 3 tane daha ilaç katıyoruz. Ondan beraber karma yapıyorum. Burada gördüğünüz gibi mısır, civciv yemi, buğday karışık arkadaşlar. Bu buğdayla şeyle karışık bu yem. Bundaki de mısır. Bunlar civciv yemi, civcivler yiyorlar. Şu şekilde. Bu da kardeşi. Şurada bir tane de küllü olanı var. Kaç bakayım. Çıkın bakayım. Çıkın bakayım. Çıkın bakalım. İşte arkadaşlar. Yavrularımız burada. Bunlar da Hint yavrularımız. Orada küllü olan şöyle 1, 2 horoz olarak, yani burada pilişleri var. Horoz olarak orada bir küllü var. İki tane bunlar var kardeş. İki tane bunlar var. 1, 2. Yani sağlıkları iyi diyeyim. İlaçlı suları burada. Bakın arkadaşlar. Su ilaçlı olduğu için muhtemelen biraz acı geliyor. Su fazla içmiyorlar. 2 gündür bu kadar su içmişler. Ama hayvanlar 2 günde hemen biraz kendilerine geldiler arkadaşlar. İşte tangomuz bu.
Birkaç arkadaş illaki o tangoyu bir daha gösterir misin diye yazmışlar özellikle. WhatsApp'tan da yazan olmuş. Ondan dolayı bu videoyu yaptım. Öyle uzun bir şey yapmayacağım işte. Burada güvercinleri uçurma kümesimiz var. Kuşları uçuruyoruz. Burada hem yerli hem Hint yavrularımız var. Bunlara burada bakıyoruz. Evet, burası bu kadar. Evet, şu yavrumuz bayağı bir keyifsizdi. Pirinçlerden vardı. Hayvanlarımız artık kendine geldi. Evet, dışarıya çıkalım.
Dede.
He dede, geldin mi sen?
Dede bak.
Ne yapıyorsunuz siz? Kumla mı oynuyorsunuz? Ne o?
Bilmem bir şey.
Böcek yiyecek elini.
Aa,
Eyvah.
Denizlerde oluyor ya.
Midye.
Ne oldu, almadın mı köpeği oradan?
Hayır canım, onu sonra.
Ya gene yerse üzüyorum.
Ne yapayım?
Ne yemiş fark ettin mi?
Bir şey yok. Hani dede? Hani dede bakalım, köpekle mi oynayacaksın? Hadi git, seni azıcık böyle ısırsın. Git bakayım, ısıracak mı öpecek mi seni? Atma öyle kum mum atma. Bak o kumu atma, o halan ayaklarını ısıtıyor onda sıcak havada.
Ne? Ne?
Evet. Burada güvercinlerimiz, uçum kümesimiz burada. Bugün hava sıkıntıydı. Sabah erken kalkmadık. Biraz da atmaca sıkıntısı var. Yavrularımızı uçurmadık. Şimdi ufaktan ufaktan kaldıracağız bakalım. Şimdi şurada şöyle
Küçük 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 küçük.
kaldır bakayım onu dede.
Uçurayım.
Uçur. Yavaş. Evet. Pişt, uçmak istemiyor havanın sıcağından. Sıkıntılı hava. Onun yanına bir tane yavru koy verelim. Bir tane yavru koy verelim bakalım.
Dede bak bak bak, güvercinleri açtı. Bak uçuyor güvercin. Hayır.
Evet, hangi yavruyu koy verelim? Onunla beraber uçacak bir yavru bulalım buradan.
Lan onlar.
Gel bakalım. O suyumuz da burada kalmamış. Hayvanları
Dede kapıyı kapatıyorum açmak.
kapıyı kapat bakalım dedi, çıkmasınlar.
Aç bakayım. Hı, bir tane daha koy verdik. Şimdi şu yavruyu da atalım. Aç. Evet, o da gitsin. Şu sarı yavruyu da koyuverelim. Aç. Evet, onu da koyuverdik. Şu boz yavrumuzu da koyuverelim. Aç. Boz yavrumuzu da koyuverdik. Şimdi bir tane de ibikli yavrumuz olması lazım. Bunu geçen gün... Kaç bakayım dede. Aç. Bunu atmaca. Ört kapıyı dede.
Hayır dur.
Bunu atmaca kursağının yanından yaraladı.
Hayır dur. Atma. İleri koy.
Bakalım uçacak mı atmacanın korkusundan.
Bu kapı açılıyor.
Bak hayvanımız hiç atmacanın korkusundan uçmak istemiyor. Bir kaldıralım bakalım. Yatmak yok. Kalk.
Bak bak konacak konacak.
Bırak tamam, zorlama. Zorlama dede. Bırak, kaç. İnsin yerine başka yere inme alışmasın. Kaçın bakayım oradan. Kaç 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 gel.
Çekiyor.
Beriye gelin, beriye gelin.
Gel Egemen buraya.
Atmacanın korkusuna hayvan uçmuyor arkadaşlar. Öbür yavrularımız yukarıda uçuyorlar.
Aslında oraya değil ya.
Evet. Beyazımız havada birkaç kafa kaldırma çalışıyor. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, burası uçum kümesimiz. Dediğim gibi sade tango yavruyu göstermek için yaptığım bir videoydu. Herkese hayırlı günler dilerim. Tangoyu da son şuradan gösterelim bakayım. Evet arkadaşlar, burada büyüyünce hep beraber izleyeceğiz nasip olursa. Herkese hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.